Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, bugünkü videoyu fazla ciddiye almaya gerek yok. E, Abdülkadir Polat'a yaptığım yeni bir video. E, mealciler diye mealcilere e, çok basit bir dakikalık bir video yapmış. E, ama e, beni resimlerin arasına koymamış. Herhalde e, henüz ilk ona girmiyoruz. E, cennetle müjdelenen on sahabe var ya, e, bu da mealcilerin ilk on listesine beni almamış. Oradan e, Abdülkadir'e bir gönül koyuyorum. Ya e, tamam, bunların hepsinin etiketi var, işte binlerce taraftarı var. E, bizim de dostumuz var kardeşim. Yani ben de meal okuyan birisiyim. Yani şu on kişi arasına insan bizi koymaz mı? Ama önemli değil. Yani zaten e, mesele bana gelmeyin. Kendinize gelin. E, bakın şuradaki listeye bir bakın. E, Abdülaziz Bayındır, e, hırsızlık yapanların kolunu kesin, soygun yaptıkları yerde insanlara zarar verdiyse e, ayaklarını da kesin diyen adam. E, Bayraktar Bayraklı Hoca, e, nuzul sebeplerine inanan, rivayetlere inanan, hadislerin güzel ve güzel böyle hoş olanlarını kabul eden. E, Caner Taslaman e, felsefeci, e, ilahiyatçı değil. E, ama e, din konusunda hakikaten çok iyi ve yakın dostum. E, Mehmet Hoca sevdiğimiz, saydığımız bir insan ama kendisi tefsirci, meal yetmez diyen bir adam. Dün videosunu yaptım meal yetmez diye. Mustafa Hoca e, arz eden, e, Kur'an'a, e, hadisleri arz eden, arz ettikten sonra uyarsa e, alırım diyen, en azından eskiden öyleydi. Şu anda Rabbimin izniyle inşallah artık hadislerin komplesi çöptür diyecek e, seviyeye inşallah gelecektir diye düşünüyorum. Ki bana göre bütün hadisler çöptür. Kur'an yeter, Kur'an yetmez diyen kafirdir. Ee, Allah dinini tamamlamadı manasına gelir. Allah meydan okuyor. Kur'an dururken hangi söze inanıyorsunuz diyor. Bunlar da evet biz şu şu hadise inanıyoruz. En azından birkaç tanesi diyen kişi. E, şurada herhalde zannedersem Hakkı Yılmaz var. Namaz yoktur diyen bir adam. Şu anda Yaşar Nuri Öztürk hocamız var. Reenkarnasyona inanıyor mu inanmıyor mu diye tartışılan fakat nuzul sebebini, rivayet, rivayet sebeplerini alan bir insan. E, Gürkan abi e, dostumdur, arkadaşımdır. E, yüzde yüz, yüzde yüz diyebilirim ya da yüzde doksan dokuz diyeyim her ihtimale karşı aynı fikirde olduğumuz bir abimizdir.
İhsan Eliaçık e, infak ve yardımlaşma konusunda Türkiye'de bu konuyu en iyi anlatan, en iyi dillendiren aktif bir insandır. E, ama kendisi yine e, iniş sırasına göre Kur'an'ı savunan, nuzul sırasına göre Kur'an'ı savunan, iniş sebebini, nuzul sebebini, Mekke dönemini, Medine dönemini bilinmesi gerektiğini savunan birisidir. Edip abi e, benim gibi konuştuğu için Türkiye'ye gelemeyen, Amerika'da yaşayan e, ve aynı benim gibi hadislerin tümünü reddeden bir dostumdur. Buradaki onlunun durumu benim açımdan budur. Şimdi gelelim Abdülkadir Polat'a. E, Abdülkadir Polat ne diyor? Hep beraber dinleyelim mi dostlar? Çok güzel. Bana göre komik bir video. Neden biliyor musunuz? Çünkü Abdülkadir şöyle bir özelliği var. Kendi dediğinin farkında değil. Tekrar ediyorum. Kendi söylediğinin farkında değil. Onun için ben şimdi kendi söylediklerini kendisine hatırlatacağım. Zaten bir dakikalık bir video. Buyurun.
Hadisler Kur'an'la çelişiyor. Çelişmiyor kardeşim.
Bak, hadisler Kur'an'la çelişiyor. Bunların iddiası çelişmiyor kardeşim diyor. Bu çelişmiyor kardeşim diyen Abdülkadir Polat, benim yaptığım, kendisiyle gidip yaptığım münazarada şu anda videolarda var. Shorts videoları arasında da olması lazım. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyen vatandaş. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyen vatandaş. Yine kendisinin bir dakikalık bir videosundan bir örnek vereyim. Diyorum ki e, Abdülkadir diyorum, İmam-ı Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye zındık diyor. Bu konuda ne diyorsun diyorum. O da zındık da laf mı diyor. Veriyor, veriştiriyor. Bunların hepsini Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye söylüyor. İşte bir fitne öldü, İslam bir fitneden kurtuldu. İşte Deccal'dır. Peki dedim Abdülkadir, ikisini birden nasıl seviyorsunuz? Ne diyor biliyor musunuz? İkisi de başımızın tacıdır. İşte bu da ehli sünnetin plakasıdır. Ehli sünnetin plakası. Hem önde hem arkada. Yeter ki farlarınızı yakın. Ehli sünnet vel cemaat der ki, Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye küfür eder. Biz ikisini de baş tacı yaparız. İşte bu ehli sünnetin ruhsatıdır, ruhsatı. Ve kendileri zaten kendi ağızlarıyla sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyen insanlar. Şimdi devam edelim bakalım ne diyor.
Peygamber Allah'a kafa tutmaz. Aşere-i mübeşşere
Peygamber Allah'a kafa tutmaz. Niçin sessiz namaz kılıyorsunuz Abdülkadir? Ne diyor biliyor musunuz? Resul öyle kıldı. Ayet sesini kısmayın diyor. Müslümanların sayısı çok azdı. Müşrikler gelir öldürürler diye Resul bu namazları sessiz kıldı.
Hani Resul Allah'a kafa tutmazdı? Sizin rivayetlerinize göre Allah Resul'e kafa tutuyor. İsra suresinin yüz onuncu ayetine rağmen Allah sesini kısmayın dediği halde içinden namaz kılıyor. Evet.
kavramı mesela Kur'an'a ters. Kim diyor ters? Allah Kur'an'da radiyallahu anhum ve radu anh diye sahabeleri cennetle müjdelemiyor mu?
Müjdelemiyor tabi. Nerede müjdeliyor? Şimdi dostlar okuduğu Tövbe yüz. Orada hemen size üç tane kelime veriyor. Muhacirler ve ensar, iyilik. Gerçi orada ihsanı saklıyor da. Bakın dostlar, ya da bitirsin ondan sonra göstereyim.
Nasıl ters? Kim cennete kim cehenneme gidecek bilinmez. Nasıl bilinmez? İslam zahire hükmeder. Bir insan Hristiyansa cehenneme gidecek, Yahudi ise cehenneme gidecek, müşrikse cehenneme gidecek, Müslümansa cennete gidecek. Bu kadar. Nasıl
E peki Resul etrafındaki münafıklardan haberi var mı? Haberi yok. Ayet geliyor. Onların namazına durma diye. Ama Abdülkadir biliyor kimin cennetlik kimin cehennemlik olduğunu.
bilinmez? Allah bize bilinmeyecek karma karışık bir din mi gönderdi? Hani Allah Kur'an'da her şeyi açıklamıştı? Mealci. Hani Allah diyordu ben bu kitapta size her şeyi açıkladım. Allah bu konuyu açıklamamış mı yani?
Evet.
Başka ne demişsin?
Açıklamış.
Resul Fatıma'ya kefil olamamış, çok çelişki var. Resul Fatıma'ya kefil olamamış kısmını hadislerden öğreniyorsun.
Burası çok komik.
Ey kızım Fatıma sana kefil olamam, ibadet yap diye. İşine gelince hadisler yok diyorsun, işine gelince hadisten nakil yapıyorsun. Bu ne yaman çelişkidir.
Evet. Şimdi bu ne yaman çelişkiyi de söyleyeyim. Şimdi sıkıştıkları bir hadistir dostlar. Müthiş terliyorlar. Söyleyince de kızıyorlar. Hem hadise inanmıyorsun hem hadis veriyorsun. Peki sen Hristiyana nasıl cehennemlik diyorsun? İncil'den okuyarak değil mi? Hem Hristiyanlığı istemiyorsun hem de İncil okuyorsun. Neden Abdülkadir? Yahudinin cehennemlik olduğunu nereden biliyorsun? Tevrat'tan vahşet ayetlerini okuyorsun değil mi? E hem Yahudi'ye inanmıyorsun hem de Tevrat okuyorsun. Neden? E Tevrat okumadan Yahudinin yanlışı gösterilir mi? Hristiyanlara İncil'den İsa'yı kutsadıklarını göstermeden sen Hristiyanlığı nasıl eleştiriyorsun? Hem Hristiyanlığı kabul etmiyorsun hem de İncil okuyorsun. Abdülkadir'cim bu çelişki değil mi? E, tabii ki çelişki değil. Adama hatasını göstereceksin ki kitabından adama soru sorasın. Diyeceksin ki bak kardeşim, Tevrat'ta diyor ki erkeklerini öldürün, kadınlarını öldürün, hayvanlarını telef edin, ekinlerini yakın, evlenmemiş kızları kendinize saklayın. E şimdi sen bunu okumadan nasıl eleştireceksin Yahudi'yi?
Şimdi hadislerde de böyle terledikleri yer var. Resul buyurmuş ki ey kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme, nefsini Allah'ın elinden satın al, o gün mahşerde ben de sana yardım edemem. Şimdi soruyorsun, Abdülkadir diyorsun, bu nasıl hadis kardeşim? Sen on kişiyi cennetle müjdeliyorsun ama peygamber kızına kefil olmuyor. Bu nasıl bir hadis? Ee, Mahmut abi sen hem hadisleri kabul etmiyorsun hem de bana hadis mi soruyorsun? Evet, hadisleri kabul etmiyorum ve hadislerin ne olduğunu sana hadisler ile ispat ediyorum. Bu kadar basit. Ben hadisteki yamukluğu sana gösterirsem sen bana niye hadis okuyorsun mu diyeceksin. Vallahi bir iki kişiyle mantık üzerine biraz ders yap. Ben hiçbir fikri kitabını okumadan eleştirmem. Ben hiçbir zihniyetin kitabını okumadan eleştirmem. Ve eleştiri kişinin kitabı üzerinden yapılır. Hadis eleştirisi hadisler üzerinden yapılır. Ben sana hadisi göstereceğim ve eleştireceğim. Sen de bu ne yaman çelişki diye kaçmayacaksın. Şimdi baştan sona tekrar dinleyin dostlar. Sonra size Arapça üç kelimeyle tövbe yüzü verip tövbe doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz biri nasıl sakladığını göstereceğim. Tövbe yüzden üç kelime, tövbe doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz bir kayıp. Neden? Neden? Onu beraber nedenini göreceğiz. Buyurun önce bir baştan sona dinleyelim.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Ya.
Hadisler Kur'an'la çelişiyor. Çelişmiyor kardeşim. Peygamber Allah'a kafa tutmaz. Aşere-i mübeşşere kavramı mesela Kur'an'a ters. Kim diyor ters? Allah Kur'an'da radiyallahu anhum ve radu an diye sahabeleri cennetle müjdelemiyor mu? Nasıl ters? Kim cennete kim cehenneme gidecek bilinmez. Nasıl bilinmez? İslam zahire hükmeder. Bir insan Hristiyansa cehenneme gidecek, Yahudi ise cehenneme gidecek, müşrikse cehenneme gidecek, Müslümansa cennete gidecek. Bu kadar. Nasıl
<laughs> Ya dayanamadım, durdurdum. Şimdi adam diyor ki Müslümansa cennete gidecek diyor. <laughs> Yani çok komik ya. O zaman mahkeme-i kübraya gerek yok. Nüfus kağıdına göre ayıralım Abdülkadir. Yahudiler, Hristiyanlar cehenneme, Müslümanlar cennete. Pasaportuna bak yeter. Gerçi şimdi bizim kimliklerde yazmıyor da. Pasaportlarda yazıyordur herhalde. Ne kadar güzel ya. Çok hoş. Evet.
bilinmez? Allah bize bilinmeyecek karma karışık bir din mi gönderdi? Hani Allah Kur'an'da her şeyi açıklamıştı? Mealci. Hani Allah diyordu ben bu kitapta size her şeyi açıkladım. Allah bu konuyu açıklamamış mı yani? Başka ne demişsin? Resul Fatıma'ya kefil olamamış, çok çelişki var. Resul Fatıma'ya kefil olamamış kısmını hadislerden öğreniyorsun. Ey kızım Fatıma sana kefil olamam, ibadet yap diye. İşine gelince hadisler yok diyorsun, işine gelince hadisten nakil yapıyorsun. Bu ne yaman çelişkidir. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi şurada e, ayetleri göstermeden önce bir kelimeye dikkat edin. Ondan sonra ayetlere geçeyim. Bakın Tövbe suresi yüzüncü ayetle bütün sahabeleri kurtarmaya çalışıyor. İşte buna cambazlık denir. Ama artık eskisi kadar kolay değil. Bakın ne diyor.
Hadisler Kur'an'la çelişiyor.
Evet.
Çelişmiyor kardeşim. Peygamber Allah'a kafa tutmaz. Aşere-i mübeşşere kavramı mesela Kur'an'la ters. Kim
Abeşe-i Mübeşşere e, cennetle müjdelenen on sahabe hadisi dostlar. Cennetle on tane sahabe cennetle müjdelenmiş. Onuncusu da hadisi nakleden kişi tesadüf. Bakın ne diyor.
diyor ters? Allah Kur'an'da radiyallahu anhum ve radu anh diye sahabeleri cennetle müjdelemiyor mu?
Bakın.
Nasıl
Gördünüz mü? Bak. Sahabeleri Allah cennetle müjdelemiş. Bakalım mı ayeti dostlar? Abdülkadir'cim müsaadenle seninle işimiz bitti. Şimdi buyurun. Şuradan buraya girdik. Evet. Bu Tövbe yüz bir. Şu Tövbe yüz bir. Tövbe yüz. Buyurun dostlar. Şimdi e, şeyin e, Abdülkadir Polat'ın böyle hop diye vın diye arada okuduğu ayet bu. Muhacir ve ensardan öne geçenlerden, iyilikte olanları izleyenlerden Allah razı olmuştur. Hani hepsiydi Abdülkadir'cim? Hani muhacir ve ensarın, hani Allah hepsini cennetle müjdelemişti? Bakın dostlar, öne geçenlerden. Bir de burada şöyle bir yer var. İyilikte onları izleyenlerden. Buradaki ihsan kelimesini saklıyor Abdülkadir. O onları izleyenler, yani tabiin kelimesi orada geçiyor. Buradan onları izleyenler diye, tabiin diye ihsan kelimesini saklayarak e, mezhepleri İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi de araya katmaya çalışıyorlar. Onlara içinde aralıksız ve sürekli kalacakları <clears throat> içinden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük başarı budur. Bakın, muhacir ve ensardan öne geçenlerden.
Muhacir ve ensarların hepsi değil. Buradaki hile ne dostlar? Minel muhaciri küllün muhacir yapıyor Abdülkadir. Minel ensar ve muhacir. Bak minel. Bazıları. İçinden bazıları. Ama o küllün ensar ve muhacirmiş gibi okuyor. Bu bir. Şimdi gelelim bu pasajın doksan yediden itibaren gelişine. Bu değil. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi. Bakın dostlar. Buyurun. Biraz da kendimi düzelteyim. Şöyle kaybedeyim ki rahat görün. İşte dostlar, bu meal düşmanlarının yaptığı en önemli hile bu. E ben e, buradaki Arapları Bedevi diye çevirdiklerinin videosunu yapmıştım. Ehli sünnetin en büyük hırsızlığıdır. Bu müthiş bir hırsızlık. Burada El Arap yazdığı halde, bakın El Arap yazdığı halde Bedevi diye çevirirler. Niye Bedevi diye çeviriyorsun? Allah Bedevi demesini bilmiyor mu? Bunun videosunu yaptım ama lütfen siz orayı Arap olarak okuyun ve bakın ne diyor mealen. Buyurun. Araplar inkarcılıkta ve ikiyüzlülükte en aşırıdırlar. Şöyle kaldırayım. Araplar inkarcılıkta ve ikiyüzlülükte en aşağıdırlar. Allah'ın elçisine indirdiğini tanımamaya da en yatkındırlar. Allah bilendir, bilgedir. Şimdi burası doksan yedi dostlar. Şimdi doksan sekize bakalım. Konu buradan başlıyor. Ve orada Arap yazıyor. Bedevi yazmıyor. Şimdi şey kurtaracak ya, Abdülkadir Ensar'la Muhacir'i kurtaracak. Ama pasaj böyle başlıyor. Devam ediyoruz. doksan sekiz. Yine Arap. Bakın Arap kelimesi yine geçiyor. Yine Bedevi diye çeviriyorlar uyanıklar. Bakın orada ne diyor? Şuradan şöyle. Bazı Araplar yardımlarını bir kayıp ve angarya sayar ve sizin için felaketler gözetlerler. En kötü felaketler onlar içindir. Allah işitendir, bilendir. Müthiş bir şey. Bunu okuduğunuz zaman Arapların başına gelen felaketleri az çok anlayabilirsiniz dostlar. Bazı Araplar yardımlarını bir kayıp, bir angarya sayar ve sizin için felaketler gözetlerler. En kötü felaketler onlar içindir. Allah işitendir, bilendir. Gördünüz mü dostlar?
Şimdi geldik doksan sekiz. doksan dokuza geçelim mi? Buyurun doksan dokuza geçiyoruz. Bakın. Yine Arap. doksan dokuzuncu ayet. Önce Arap'ı görün. Gördünüz değil mi dostlar? Arap. Şimdi geçiyoruz mealine. Araplardan Allah'a ve ahiret gününe inananlar da vardır. Harcadıklarını ise Allah'a yaklaştıracak bir vesile ve elçiye destek sayarlar. Gerçekten o onlar için bir yaklaşma vesilesidir. Allah onları rahmetine sokacaktır. Allah bağışlayandır, rahimdir. Gördünüz mü dostlar? Şimdi buradan geçiyoruz yüze. Yüzde muhacir ve ensardan öne geçenlerden diyor. Yani hepsi değil, sadece bir kısmı, öncü olanlar. İyilikte onları izleyenlerden Allah razı olmuştur diyor. İyilikte onları izleyenlerden. Burada bakın Abdülkadir Polat'ı dikkatli dinleyin. İhsan kelimesini her videosunda saklar. Yani iyiliği orada saklıyor anlatırken. Ve buradaki izleyenleri tabiine çeviriyorlar. Onların basit bir hilesi. Şimdi yüz bire geçiyoruz. Bu da yüz bir. Deminki yüzdü, bu da yüz bir. Bakın yine burada Arap'ı görün. Gördünüz değil mi? Yine Arap. Ama maalesef yine onlar Bedevi diye çeviriyorlar. Bakın yüz birde ne diyor? Hem çevrenizdeki Bedevilerden, ki burada Arap yazıyor, münafıklar var. Hem de Medine halkından münafıklıkta ısrar edenler var. Abdülkadir, alo, sen onları bilmezsin. Alo Abdülkadir. Hocam, e, bakın Abdülkadir biliyor. Yani Allah bilemezsin diyor da Abdülkadir kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu biliyor. Ama Allah sen onları bilemezsin diyor. Onları biz biliriz. Biz onları iki kere azaba uğratacağız. Daha sonra da büyük bir azaba itilecekler. Sen onları bilemezsin. Medine halkından münafıklıkta ısrar edenler var. Çevre hem çevrenizdeki Araplardan münafıklar var.
Nasıl dostlar, kapak olarak yeter mi? Adam meydan okuyor ya. Diyor cennetlikler de belli diyor, cehennemlikler de belli diyor. Yüzdeki Tövbe'nin yüzüncü ayetindeki o Mekkeli muhacirler ile Medineli ensarlar için, muhacir ve ensar diyor, Mekke Medine yok. Muhacir ve ensarın bir kısmının bir kısmının iyi olduğunu söylüyor. Abdülkadir ve eşrafı ve onun zihniyeti sahabelerin hepsini kabul ediyorlar. İstisnasız. Sonra da güzelce herkesin cennetlik ve cehennemlik olduğunu zahiren bakarak bilebileceklerini söylüyorlar. Ama ayet yüz bir Abdülkadir Polat'a ve onun gibi düşünenlere susun diyor. Susun diyor. Haddinizi bilin diyor. Kur'an okuyun da gelin diyor. Öğrenin de gelin diyor. Ve biz hadis savunanlara keçinin yediği ayetleri göstermek zorundayız. Hem sen e, hadisleri kabul etmiyorsun, hem de keçinin yediği ayetlere inanıyorsun. Ya da keçinin yediği ayetleri bana soruyorsun. Buna periz, buna lahana turşusu. Bu hamsi turşusu, hamsi, hamsi. Hamsinin turşusu olur biliyor musun? Patlıcanın bile turşusu olur. Sizin ilminiz ya da sizin metodunuz, ilmi dediğiniz ilim metodunuz hamsi turşusu, patlıcan turşusu. Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu değil. Sizinkisi baklavanın turşusu. Tulumba tatlısının turşusu. Sizinki öyle bir turşu ki acayip bir tadı var. Tatlı mı, ekşi mi, tuzlu mu anlamak mümkün değil. İşte kardeşim videona cevap. Tövbe yüz biri makaslayacak mısın? Tövbe yüzdeki ihsanı makaslayacak mısın? Tövbe yüzdeki sadece bir kısmını, önde gelenleri, önde gidenleri, bütün sahabe olarak söylemekten vaz mı geçeceksin? Geçmeyeceksin kardeşim. Sebebi ne biliyor musun? Çünkü sen para topluyorsun. Maalesef. Para topladığın için bu ayeti sen göremeyeceksin. Veya da şöyle diyeceksin. Peygamber kimin münafık olduğunu göremez ama biz selefiler görürüz. Onlar göremeyebilirler ama biz görürüz diyeceksin. O da tabii senin kararın. Neyse, latifesi bir tarafa, <laughs> benim için hakikaten ne diyeyim, gırgır oldu yani.
Orada El Arap yazdığı halde Bedevi, Bedevi diye çeviren sizsiniz. Bir de mealcilere kızıyorsunuz. Meal nedir? Meal, gördüğün kelimeyi yazacaksın kardeşim. Orada El Arap yazıyor. Niye oraya Bedevi yazıyorsun? Bedevi Türkçe mi? Bedevi de Arapça. Ama tabii Bedevi diyeceksiniz ki, gerçi Bedevi demiş olsa komple çamura batar ya. Tabii mecburen Arap demesi lazım. Evet, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.